Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sevilen çiftimiz Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy bugün evleniyor arkadaşlar. İzmir'de aile arasında yapılan bir düğünle dünya evine giren çiftimiz e, düğün görüntülerini sosyal medya hesaplarından paylaştı. İşte arkadaşlar, düğünden en güzel kareleri ve en güzel anları sizlerle paylaşıyoruz. Eğer sizler de çiftimizin düğünü ile ilgili yepyeni haber ve görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı izlemede kalmalısınız. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.